Herkese merhaba, ben Ceylan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalda karma konusunu işleyeceğiz. Karma şu anda popüler bir kavram. Karmanın asıl anlamı bize yapılan bir şeyin karşı taraftaki karşılığını negatif, kötü veya olumsuz şekilde ceza şeklinde çekmesi değildir. Karmayı basite indirgersek bir obje üzerinden anlatmak istiyorum. Obje olarak bir elmayı seçelim. Bu elmanın burada durması gerekiyordur. Bu tarafta durması gerekiyordur. Bu taraftaki elmayı ben Ceylan olarak bu tarafa aldığımda eğer ki bu elmayı tekrar buraya geri koymazsam, burada durmaya devam ederse bu döngüde karma yaratmış oluyorum. Ancak buraya koyduğum bir şeyi fark edip tekrar buraya alırsam nötrlemiş oluyorum ve karma kalkmış oluyor. En basit tanımıyla bu şekilde anlatabilirim. Önemli olan aslında karmada, yani içsel olarak kötü hissettiğimiz ilahi adalet gibi bir döngünün yaşanması ya da yaşanmaması durumunda asıl olması gereken bu elma burada dururken ben bu elmaya bir zarar vererek veya bir art niyet, yani güzel ahlak olmadan, ahlaksızca, ama burada bahsedilen ahlaksızlık kısa giyinmek veya sokakta gezmek değil, tamamen vicdani ve içsel ahlaktan bahsediyorum. Burada ahlaki olarak bu elmaya zarar vererek buraya alıyorsam bu zaten bana karma döngüsü yaratmış oluyor. Ancak eğer ki buradaki elmayı tekrar buraya getirebiliyorsam bu nötrlemiş oluyor ve karma zaten tamamlanmış oluyor. Yani aslında elma burada durması gerekiyorsa burada durması gerekiyordur. Enerji boyutunda buna baktığımızda ben bu elmayı buradan buraya aldıysam burada benim bir şey görmem, bir şey yaşamam ve buradan bir ders almam gerekiyordur. Bu dersimi aldığımda bunu buraya geri koyabiliyor olmam lazım. Bu nötrler ve karma bitmiş olur. Bu nötrlemeyi de yapamıyorsam tekrar aynı döngüleri başka bir objeyle yaşıyor oluyorum. Yani burada aslında içsel olarak da elmayı baz alma sebebim şu. Birisine kötü kişi olarak kötü bir şey yaptığımızda cezanı göreceksin, karmanı çekeceksin demek aslında iyi bir niyet olmadığı için karma döngüsünde benim içimdeki ahlakı yok etmiş oluyor. Yani aslında o durumu, o olayı, o kişiyi teslim edebildiğimizde gerçek karma ve iyi niyet benim içimde o zaman var olmuş olabiliyor. Öncelikle kendi karmamı görebiliyor olmam lazım. Karşıdakinin karmasını görebiliyor olmam lazım ve karmanın nötrlenmesi lazım. En önemli karma başlıklarından biri de tepkisiz kalabilmek.
Yani bir karmaya, bir olaya, bir duruma şahit olduğunuzda yorum yapmadan, hiçbir şey söylemeden o anda bırakabilme hali karmanın aslında en zor olan kısmı, yani tepkisiz kalabilme kısmı. Örnek olarak birisi bir olay yaşadı. Bunu karmaya da yormayabiliriz tabii ki. Bir olay yaşandı ve size anlatılıyor. Buna istinaden eğer sürekli yorum yapıp bir şeyler dediğinizde karma oluşturmuş oluyorsunuz. Çünkü benim ayakkabılarımı giymeden, o yolu yürümeden ne yaşadığımı ne bileceksindeki gibi. Orada artık bu elma objesini buradan alıp, burada nötr halden alıp buraya koymuş oluyorsun. Ve karma yaratmaya başlamış oluyorsun. Bu elma objesi ne zaman ki buraya geri geliyor, o zaman karma bitmiş oluyor. Yani nötrlenmiş oluyor. Karma aslında bir ceza sistemi, bir ödül sistemi gibi bir şey değil. Yani karmasını yaşayacak, cezasını görecek gibi bir şey değil. Ya da benim başıma bu kötü olayı sen yaşattın, sen çok kötü birisin, sen karmanı yaşayacaksın, ben de bunun mükafatını alacağım. Böyle bir şey de yok. Bu tarz bir şey değil. Eğer karşı taraf bana bir karma yarattıysa önce burada benim kendime şunu sormam lazım. Ben bu olayı neden yaşadım? Bu benim başıma neden geldi? Belki ben de daha önce bunu alıp buraya koyduğum için bir karmanın içinden o şekilde geçiyorum. Yani senin ceza gördüğün aslında bir ödül, ödül gördüğün aslında bir ceza. Karmanın bence en çok anlaşılması gereken kısmı cezanı göreceksin, bunu sen de yaşayacaksının olmadığı, aslında karmanın iyi veya kötü nötr hale geldiğinde, senin oradaki oluşumu ve durumu gördüğünde konunun iki taraf içinde veya döngü içinde kapanmış olma hali. Ve en önemli karma belirttiğim gibi tepkisiz kalabilme hali. Çünkü asıl birçok karmayı o tepkisiz kalamadığımız anda yaşıyoruz. Çünkü bir söz, bir davranış, bir bakış bize o an karma yarattırmış oluyor. Daha sonra biz aynısını döngü olarak nötrlenmesi için biz de yaşıyoruz. Çünkü aynı karmanın bizim tarafımızdan da nötrlenmesi lazım. Burada şunu da kesinlikle belirtmek istiyorum. İlla kötü bir şey olmasına gerek yok. Birisine sürekli yardım ediyoruzdur. Ancak kendi hakkımıza, kendi karmamıza giriyoruzdur. Bu sefer sürekli bize yardım eden veya bizimle sürekli ilgilenen birileri olur. Ancak bu ilgi doğru ve istediğimiz yerden gelmeyince bu bizi bunaltabilir. Aslında orada karmanın iyi tarafını yaşıyorsun. Ancak istemediğin taraftan geldiği için bu sana farklı bir perspektif sunuyor. Yani aslında o da bir karma.
Olaya nereden ve nasıl baktığınıza bağlı. Ancak en önemli karmanın istediği ve beklediği şey güzel, ahlaklı bir şekilde, içsel olarak bahsettiğim ahlak, hayatımıza devam edebilmemiz, toplumda, hayatta yaşayabilmemiz. Bu elma burada durması gerekiyorsa, bu onun nötrü ise burada durmalı. Bunu ben buraya koyarsam, tekrar buraya geri koymadığım sürece karma döngüm başlıyor. Tekrar geri koyarsam, dersimi de alabildiysem karmam tabii ki bitmiş oluyor. Karma konusu belirttiğim gibi çok üzerine şu an konuşulan, cezanı alacaksın gibi denilen bir boyutta. Ben kendi deneyimlerime ve kendi görüşüme istinaden birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bu bilgi olarak aktardığım şeyler dışında. Gerçekten kendim bir olay yaşadığımda öncelikle diyorum ki ben bu olayı neden yaşadım? Bu olayda görmem gereken nedir? Bu olayın bana anlatmak istediği nedir? Şu an aslında çok başka bir şey anlatıyor gibi duruyor olabilirim. Ancak hepsi iç içe konular. Orada bana gelen cevap benim daha önceki bir karmamın cevabı olabilir. Veya karşı taraf, ben bir cevap bulamıyorsam karşı tarafın karmasında veya bir şeyinde ben ona destek olmuş olabilirim. Ancak burada destek olmuş olmam güzel ahlak dışına çıkarak yapmam gerektiğini göstermiyor. Destek olmuş olmam yine eğer güzel ahlak dışına çıktıysam benim karmamı yaratır. Bu çok başka şey oluyor. Bence yaşadığımız olaylarda, yaşadığımız durumlarda veya herhangi bir şey olduğunda öncelikle kızmak, bağırmak, çağırmak, cezanı göreceksin gibi suçlayıcı, negatifi barındıran, çünkü o da size bir karma yaratıyor. Orada onun kötülüğünü istediğimizde kendimiz yine bir karma yaratmış oluyoruz. Bunları yapmak yerine bu olayı neden yaşadım? Belki sürekli aynı döngüyü, o olayı yaşadın ve dersini almadın. Artık alman gerekiyor, artık görmen gerekiyor. Yani sürekli o mu ceza görecek? Hep sen mağdursun, hep bunu yaşıyorsun, hep başına bunlar geliyor ve herkes karma yaşayacak, cezalanacak, sen de bunu göreceksin. Belki orada eksik olan şeyi artık görüp yoluna bakmanın zamanı gelmiştir. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.